Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla Bedwars oynuyoruz. Toprak canlı yayın ne zaman yapayım? Hayranım ol.
Ne zaman yapıyorum mu? Yarın yapsan kanka. Yarın olur mu?
Annem bana kızdı lan.
Kapattın.
Yok, açık. Açık daha. Açık açık. Ben biraz sessiz olayım. Annem ağzını. Tamam mı? Daha 50,
Arkadaşlar şuna bir abone basın da bir sussun ya.
51, 51 saniye oldu, tamam.
51 saniye mi?
Şaka lan şaka. Daha çok olacak.
Oğlum daha dur lan, uzun olsun.
Oğlum adam mı bakıyor? Adam hem bakıyor hem de.
Kanka kaç abone?
Efendim?
Kaç abonem var?
9.
9. He.
Öbür hesaplardan giriş yap, 10 olsun.
Kanka yeşile geldim ya. Yeşile geldim. Yardım gel. Yardım gel yeşile. Aa, kalbim az. Obsidyen olmuşlar lan.
Olsun. He, ben onu koymuştum. Öbür taraflarda var. Şaka la şaka. Ben koymadım. Ali Kral, Ali Kral, Ali Kral.
Kanka benim bir tane daha arkadaşım geldi. Çağırayım mı?
Adı ne? Cihat'a.
Enfal Mert.
Elfa Mert neredesin?
Hepsi küçük Enfal Mert.
Cihat'a yaz. Cihat'a yaz yoksa sen telefonu.
Takım bana devretsin. Takım bana devret.
Takım devret Türkan Temur. Türkan Temur. Devret.
Tamam.
İki elması var çöp. O adama bak. 10 bloktan blok kırıyor. Hepiniz anneme söyleyeceğim. Annem beni çok... Kanka ben sesi kapatayım mı ya? Annem ağzıma sıçar yoksa.
Tamam.
Yok, kapatma bari. Senin için bugün kapattım. Annem beni öldürecek.
Oh my god. O kalmış.
15 elmas, ay 15 zümrütüm var. Penguen geldi. Help me. Atıyorum.
Kanka çabuk getir. Kanka çabuk getir. Neredesin?
Öldüm. Penguende 15 zümrütüm.
Kanka 15 zümrüt mü?
Te penguen aldır 15 zümrütüm onda. Vallahi buradan gidelim. Kimin memelerini? Mal mısın?
Abisi misin? Bin.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Lan!
Kır, lütfen.
Ay dali beri. <laughs>
Bakın kaç dakika olmuş. O 3 dakika olmuş. Yeter. 5 dakika sonra yüklenir ha video. Bekle şimdi çekeyim. Başlayayım kanalı ve adam ben okladım. Artık bensiz toprak 2016 herkese özel video yapacağım. Toprak ak mısın? Toprak, toprak, toprak. Toprak. Herkese özel video.
Lan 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 ya.
Herkese özel video.
İnternet. Kanka duyuyor musun beni?
Evet.
Kanka ben gene bak.
Adam gerçek. Kanka sesim geliyor mu? Gelmiyor. Tamam burada kal. 3 dakika falan yaptım. Bitiriyorum videoyu, tamam. Tamam mı? Bitti.
Tamam.